Amerikan başkanlığının tarihinde ilk defa bir devlet iş adamı politikasıyla yönetiliyor. Ben şöyle bir şey dikkat çektim.
İkinci defa.
Yani tabii ikinci
<laughs> İkinci dönemi.
Cihan Bey, bu Amerikan politikası herhalde.
defa hatta yani
Şeyde Suriye'nin kuzeyinde de terör unsurlarına yatırım yaptı Amerika.
yani yani kapitalist sistemin değişik unsurları.
<laughs>
Bakın e, Kennedy dosyalarını açacağım diye vaat eden bir Trump, geldikten sonra tamamen değişen bir Trump.
Evet.
Dikkat eder misiniz? Sosyal medyada geçen üniversite günü gördüm ben. Kennedy'nin e, masasının altında bir çocuk var. Şimdi o tarihte olan Kennedy suikast olmadan evvel. Aynı portrede şimdi Trump'la Elon Musk'ın çocuğu aynı karede.
Ama Elon Musk'ın çocuğu dedi ki kapa çeneni dedi.
Bir işte yani bir yandan sanki bir yan, bir yandan sanki Amerikan derin yapısının altyapındaki pozisyonu Trump'a bazı şeyleri yaptırmak istemiyor.
<laughs> Tırnak içinde. <laughs>
Evet.
Yani Trump'a bir baskı uyguluyor.
Tabii.
Psikolojik bir baskı uyguluyor. Trump tabii ki ben savaşı bitireceğim. İşte Suriye beni ilgilendirmez. Biliyorsunuz baştan çekildim, çekileceğim, sonra çekileceğim demedim diye söylemler ortada. E tabii ki bugün Zelenski olayı kalkıp ne diyor Zelenski'ye? Sen diyor seçime git. Şimdi siz diyorsunuz ya hocam Suudi Arabistan'a götürmüyor. Adamı zaten gelir gelmez diskalifiye yapma peşinde. Sen de işimiz bitti. Sen seçime git, halk yeni bir Zelenski getirsin.
Evet.
Sahneye mi döndü acaba?
Yani aynen aynen öyle. Yani şovmenliğe geri dönmek gibi. E şimdi burada bakacak olursak e, mantalite çok değişik. E tabii Sayın, Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kendisini çok iyi tanıyor. Ve son açıklamaları, Filistin'le ilgili açıklamalarını Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki kesinlikle kabul edilir ve gale alınacak bir açıklamalar değil.
Bugün Sayın Devlet Bahçeli'nin de tekraren söylediği şey var.
Evet, evet Devlet, Sayın Devlet Bahçeli'nin de
Kudüs Paktı'nı e, gündeme almak lazım ve e, İsrail'in bu yapmış olduğu zulme son vermek lazım diyor Sayın Devlet Bahçeli de.
gayet tabii
Kimse ondan söz etmiyor yani dünyada.
Evet.
Hiçbir devlet onu konuşmuyor.
yani burada evet burada Devlet Bahçeli dediniz. Devlet Bahçeli'de buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Sağ olun.
Kendisi
Tabii.
Evet.
Allah şifa
e, tabii ki eve çıkmış.
Geçmiş olsun.
versin en kısa zamanda.
Allah şifa versin.
Allah e, siyaset hayatında e, değerli bir insan ve uzun ömürler versin. Siyaset sahnesinde olması gereken bir insan. E şimdi tabii Sayın Devlet Bahçeli bir yandan aynı şekilde. Vurgusunu en son ameliyat olmadan önce meclis kürsüsünden yaptı. Dedi ki kesinlikle kabul edilemez. E Sayın Erdoğan da aynı şekilde aynı fikri düşünüyor.
Tabii, tabii.
Ama şimdi bakacak olursanız bana ilginç gelen bir taraf var. Hocam katılır mı bilmiyorum. Suriye'den sessiz bir çekilme oldu. Evet orada biz ağırlığımız var. Biz orada bir altyapımız var.
Bir anlaşma var gibi.
İstihbarat, istihbarat elemanlarımız var. Şimdi Suriye diyorsunuz, Rusya diyorsunuz ama Rusya Tarsus limanından e, yavaş yavaş silahlarını taşıyan bir bir şekilde bir gözükme, gözükme var.
Libya'ya kaydırdı. Evet.
E şimdi bizim P Y D ve P K K, Sayın Devlet Bahçeli'nin başlatmış olduğu bir aç, açılım demeyelim, e, görüş olarak İmralı'nın Türkiye anlamında ve İmralı'nın e, tamamen diskalifiye etmesi açısından ki başarılı olacak bir açılımdı o.
Terörsüz Türkiye vizyonu diyelim. Evet.
E, bu, bu P Y D P K K hala varlığı orada duruyor. Ve Sayın Cumhurbaşkanı bugün dönüşte uçakta dedi ki kendileri, biz artık son uyarılarımızı yapıyoruz. E şimdi böyle bir dünyada Trump'ın baktığımız zaman Parasal ekonomi, savaş maliyet getiriyor Trump'a. Savaş istemiyor. Hatta şöyle bir kelime daha konuştu. Zelenski ile ilgili dedi ki bugüne kadar Biden hükümetinin Biden hükümetinin harcamış olduğu paraları geri ver dedi. Ya adamın paradan başka konuştuğu bir şey yok hocam. Ve parayla ilgili de bizle ilgili daha bir kısasa girmedik. Türkiye ile ilgili bir müzakereye girmedik. Ama Elon Musk aracılığıyla Trump pörtülenir. Biliyorsunuz Elon Musk'ın Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bir özel bir hukuku var.
Evet.
Bu törpülenip de Türkiye ile iletişimi nasıl olacak bunu apaçık merak ediyorum.
Merak ediyorsunuz. Biz de merak ediyoruz ne olacak diye. E, şimdi tabii ki Trump bunları yaparken Elon Musk'ın da efendim e, henüz daha görev tanımı belli olmadan e, bütün efendim e, şöyle söyleyelim mahrem e, şeylerini denetler durumda olması da enteresan.
Ve konuşmuyor farkındaysanız.
Ben anladığım kadarıyla e, buradaki müesses nizam ile Trump arasındaki mücadele hala sürüyor.